Herkese merhaba arkadaşlar. 2022'nin ilk gününde yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün bu videoda abim de bana eşlik ediyor. Sizlere bu videoda A2A Dijital YouTube kanalı nasıl başladı, kanalımıza nasıl devam ediyoruz, sizlerle beraber geçen sene ve ondan önceki senelerde neler yaptık ve 2022 yılında neler yapmak istiyoruz, sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Bu aslında bir yeni yıl kutlama videosu, bir yerde de birazcık kendimizden bahsetme videosu olacak. Bu vesileyle ben öncelikle A2A Dijital'den sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Ben Alper Aygün abimle beraber ve Aytekin Aygün olarak biz A2A Dijital'i kurduk. A2A'nın buradaki anlamı buradan geliyor arkadaşlar. Bunu zaman zaman bize soranlarınız oluyor. Buradaki A2A, Aytekin Aygün ve Alper Aygün'ün iki kişi olduklarını gösteriyor. Biz abi kardeş beraber çalışıyoruz ve sizlere YouTube tarafında da beraber içerikler üretiyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımıza 2020 yılında aslında abim Alper Aygün'ün vesilesiyle başlamış olduk. Birazcık bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Biz dijital pazarlama ve web tasarım tarafında hizmet veren bir ajansız ve müşterilerimize sattığımız internet sitelerini daha iyi kullanabilsinler diye her müşterimize özel videolar hazırlıyorduk. Bir gün abim bana dedi ki yani neden sen her müşteride aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyorsun? Bunları herkese açık yapsak daha iyi olmaz mı? Daha fazla insan da görür belki diye söyledi. Ve bu vesileyle aslında A2A Dijital YouTube kanalı doğmuş, hayata geçmiş oldu. Ve YouTube kanalımızı oluştururken düzenli olarak YouTube'da içerik üretme gibi bir hayalimiz de yoktu aslına bakarsanız. Anlatmak istediğimiz şeyleri herkes için genel bir şekilde anlatıp sonrasında kanalı sonlandırmayı düşünüyorduk. Belki hani yeni bir şey gelirse yeni bir şey anlatmayı düşünüyorduk. Ama ilk eğitim videolarını tamamladıktan sonra bir gün bize bir telefon geldi ve bu telefonla beraber biz YouTube tarafında içerikleri üretmeye devam etmeye karar verdik. Bu bölümde sözü ben abime bırakıyorum. Aslında bu bölüm nasıl oldu? Birazcık da kanalımızın açılmasına vesile olan abim bizlere hikayeyi anlatsın kendi tarafından.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Aytekin'in abisi Alper Aygün. Aytekin'le beraber iş yerimizi kurduk, ajansımızı kurduk. Burada belli sektörlerde belli hizmetler vermeye başladık. Biz şu anda Kayseri'deyiz ama İstanbul'da doğup büyüdüğümüz için aslına bakarsanız işe ilk başladığımızda bütün bizim müşterilerimizin çoğu şehir dışındaydı. Bunlara da hizmet verdikten sonra videolar çekiyordu Aytekin. Aslına bakarsanız zamanımız gitmesin diye Aytekin bu videoları genel olarak yap da bir sefer de bu işten kurtulalım diye başladık biz buraya. 15-16 civarında bir video çekecektik. Ondan sonra bitirecektik burayı. Yani orada videoları atmaya başladıktan sonra Haziran ayında İstanbul'dan bir firmadan bir insan aradı. Dedi ki ya ben işte şu konuda çok takılmıştım. Videonuzu izledim. Size bu yolda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim deyince ya biz de dedik ya hani insanlar buradan faydalanıyor. Gel Aytekin sen bu işi devam et. Ben de seni motive edeyim diye böylece başladık. Bilgileri genelde Aytekin veriyor ama siz bir şey sorduğunuz zaman genellikle de ben cevap veriyorum. Bu arada size de buradan merhabalar diyorum. İnşallah hayatınızda da başarılar diliyorum.
Evet, yani YouTube kanalımıza yaptığınız yorumlara yanıt vermeye, cevap vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hatta hiç yanıtsız yorumumuz yok. Bütün yorumlarınızı yanıtladık.
Ajansımızın sitesine geçip oradan bizimle iletişime geçtiğinizde de abimle görüşüyorsunuz arkadaşlar. O da her gün 10-15 kişiye yardımcı oluyor. Ben de telefonda duyuyorum onun yardımcı olduğunu. İlk bizi arayan İstanbul'daydı galiba. Ziyaretçinin izlediği videoda ücretsiz kargo seçildiğinde normal kargo fiyatını kaldırmayla ilgili bir videoydu. Buradan bize o kadar güzel bir yorum yaptı ki biz sonrasında diğer içerikleri de üretmeye karar verdik. Arkadaşlar bununla beraber 2020 yılında YouTube kanalımızı başlattık. Birazcık bu yıl hedeflerimiz neler, neler yapmak istiyoruz? Size bunlardan da bahsetmek istiyorum. 2021 yılında aslında bir 2020'ye de gidelim, bir görün arkadaşlar. 2020 yılını Mayıs ayında başladıktan sonra biz 513 abone ile tamamladık. Ve ilk başlarda aslında kanalımıza abone sayısı artarken abone sayısı 3, 4, 5, 7. abonede diyorduk acaba bu hangi akrabamız, hangi arkadaşımız? Sonra bir baktık bizim tanımadığımız insanlar da YouTube kanalımızı takip etmeye başladılar. Bu vesileyle biz de aslında YouTube tarafında içerik üretmeye devam ettik. 2020 yılını 500 artı kişinin desteğiyle kapattık ki bu bizim için gerçekten çok güzel bir rakamdı o zaman. Ve 2021 yılında da o destek, o moral motivasyonla hiç ara vermeden her hafta gerçekten pandemi döneminde bile buraya gelip videolar çekmeye devam ettik ve kıymetli yorumlarınızla beraber sadece 2021 yılında 2800'den fazla yeni abone ailemize katıldı. Bu vesileyle 2022 yılına girdiğimizde 3300 üzerinde aboneye sahip bir YouTube kanalımız oluşmuş oldu. Verdiğiniz güzel yorumlar, kıymetli yorumlarla beraber YouTube kanalımıza devam ediyoruz. En büyük motivasyonumuz şu an bizler için yaptığınız güzel kıymetli yorumlar. Tabii bu yorumların içerisinde güzel olmayan yorumlar da var. Onlar moralimizi bozuyorlar bazen ama olabildiğince daha güzel yorumlarla motive ederek bu içerikleri üretmeye devam etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızda biz geçen sene ilk başladığımızda WooCommerce üzerinde videolar çekerek başladık. Müşterilerimiz bunları görsün diye başlamıştık. Sonrasında diğer arkadaşlar da yeni şeyler öğrensin diye hem yeni öğrendiklerimizi hem mevcut da halihazırda bildiklerimizi sizlerle paylaştık. WooCommerce'ın özelinde buradan ayrılacak olursam SEO ile ilgili SEO tarafında da iki içeriğimiz var. Aslında buraya daha fazla vakit ayırmak istedik ama ne yazık ki kendi işlerimizin de yoğunluğu sebebiyle bu tarafta çok fazla içerik üretemedik. Mavi kapaklı videolar göreceğiniz gibi e-ticaretle ilgili olan videolar. E-ticaret tarafında sizler için birkaç video ürettik. Yine dijital pazarlama ile ilgili çok güzel bir videomuz var. Buradan da güzel yorumlar alıyoruz. Yorumlarınız için çok teşekkürler. Instagram'la ilgili bir video ve Canva ile içerik üretme ile ilgili de 4-5 tane video sizlere üretmiş olduk. Bu sene vakit bulabilirsek, zaman ayırabilirsek YouTube tarafında yine sizlerle beraber her hafta bir yeni video paylaşmak istiyoruz. Ama ek olarak özellikle abimle görüştüğünüzde ya bunun ücretli bir eğitimi yok mu, bana bunu tamamını gösterseniz olmaz mı şeklinde çok fazla yorum alıyoruz. İnşallah eğitimimiz geldi gelecek geldi gelecek diye de sizlerle <laughs> telefonda görüşüyoruz. Bu sene o sene olacak arkadaşlar. Bu sene biz bu tarafta hem böyle web tasarım, hem web tasarımın e-ticareti, hem dijital pazarlama, hem Facebook reklamları, hem Google reklamları, hem de sosyal medya yönetimiyle ilgili ücretli videolar hazırlamak istiyoruz. Eğitim videoları da hazırlamak istiyoruz. Bu videolarla beraber de aslında böyle bu işi daha profesyonel seviyede yapmak isteyen insanlar daha güzel şeyler, daha faydalı bilgileri biraz daha müfredatlı şekilde öğrenmiş olacaklar. Buna ek olarak arkadaşlar Bitirmeden önce son olarak YouTube'daki bir katıl butonumuz var. Çok kısa bundan da bahsetmek istiyorum. Aslında bunu daha önce hiç duyurmadım. Bugün istatistiklere bakarken İbrahim Bat adlı bir abonemizin YouTube'dan bizim kanalımıza katıldığını gördüm. Eğer ki destek vermek isterseniz YouTube kanalımızda bir katıl butonu da var. Buraya vereceğiniz desteklerle içeriklerimizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu yeni yılın ilk videosuydu. Bir nevi burada hedeflerimizden bahsettik. 2022 inşallah hep beraber adım adım hiç bırakmadan hedeflerimize düzenli şekilde ilerlediğimiz ve hayalimizdeki hedefleri gerçekleştirdiğimiz bir yıl olur. Bizler sizler için içerik üretmeye devam edeceğiz. Ben hepinize mutlu seneler diliyorum.
Ben de Aytekin'in abisi olarak bütün herkese, bütün insanlara sağlık diliyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah hedeflediğiniz her şeye ulaşırsınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi seneler diliyoruz.
Bu videoda beni kırmayan Alper abime çok teşekkür ediyorum. Aytekin'in abisi deyince benim için çok değişik oluyor bu. O benim Alper abim, ben onu Alper abi olarak biliyorum. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkürler. Farklı eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Hoşça kalın.